Aslında benim herhangi bir sorum yok. Türkiye'deki çarpık siyaseti sevmeyen biri olarak biraz uzun yorum yapmayı arzu etmiştim ama zaman almamak için ona yönelmeyeceğim. Fakat bende etki yaratan Sayın Yalçın Karataş'ın bir sözünü dile getirerek bütün katılımcılara, partili partisiz bütün adaylara başarı dileyeceğim. Sayın Yalçın Karataş'ın sözü, biz yan yana durmasını bilirsek başkalarına da iyi örnek oluruz. Bunu takdirle karşılıyorum ve kendisine teşekkür ediyorum. Başarı sunuyorum. Hepiniz sağ olun.
Buyurun.
Ben de katılımcılara çok teşekkür ediyorum ve gönül istiyor ki tüm adayları mecliste görelim. Dileğimiz bu. Ancak şu Türkiye'nin genel seçim e, e, kuralları içerisinde e, umutsuzluğa kapılıyoruz. Bugün e, Adiyelerin Türkiye'deki nüfusa göre oranı, yani en az yüzde beş, yüzde altılık bir Adiye nüfusu varsa mecliste de hiç değilse o oranda, yani yirmi otuz tane Adiye milletvekilimizin olması gerekirdi. Oysa ki bugün binde iki bile değil. Yüzdeyi bırakalım. Şimdi bu durumda e, Yalçın Bey'in görüşünü almak istiyorum. Biz Türkiye'deki tüm adiyeler bu değerli e, aday adayı arkadaşlarımızı her ne kadar desteklersek destekleyelim, e, onlar e, bizim inisiyatifimizden çıkıyor. Sonuç olarak yine e, kendi partilerinin kuralları, parti başkanlarının aday göstermesine bağlı kalıyor. Dolayısıyla bizim e, tercihlerimizi meclise yansıtamıyoruz. Bu durumda nasıl bir yol izlememiz gerekiyor? Ben şahsi kanaatim, arkadaşlarımız hepsi e, bağımsız olarak aday olmuş olsalar bulundukları bölgelerde ve adiyelerde isterlerse onlara oy verebilirler ve etkili olabilirlerdi. Ama bu durumda tamamen partilerin inisiyatifinde. Biz e, kendi e, adaylarımızı ya da kendi nüfusumuz oranında bir e, temsilciyi meclise nasıl sokabiliriz? Nasıl bir yol izlememiz gerekir? Bu e, kaygı verici bir durum. Bu konudaki görüşünü kısaca bize anlatırsa Yalçın Bey memnun olurum.
Başka soru var mı? Buyurun.
Ee, Benim sorum Sayın Mehmet Oğur'a olacaktı. H D P'nin Çerkezleri kendi bünyesinde görmek istediğini söylüyor. Ben ayrıca şu kafama takıldı. Ee, H D P ve hmm, ruhani lideri İmralı'nın Çerkezleri kendi bünyesinde görmek istediğini söylüyor. Bebek katili birinin sizleri kendi bünyesinde görmek istiyor. Siz nasıl bu çerçevede Habze'ye göre davrandığını söyleyen biri nasıl bu partide aday olabilir? Ben bunu gerçekten merak ediyorum. Bunları söyledim, e, kesinlikle duygusal söylüyorum. Eğer bir ayıbım olduysa herkesten özür diliyorum. Heyecanım da ortada, kusura bakmayın. Teşekkürler.
Başka soru var mı acaba?
Filiz abi.
Evet. Buyurun Levent Bey.
Merhabalar. Ee, biraz aynanın diğer tarafından bakarak bir e, Yalçın abiye soru sormak istiyorum. Neden Yalçın abi der ki diyecek olursak, diğer adaylar herhangi bir partilerden e, aday oldukları için bu sualimi Yalçın abiye e, getireceğim sonuna. Şimdi toplumda e, kendi aramızda istişare ederken Çerkezler bize oy vermedi veyahut da bize destek vermedi. Türkiye'de beş milyonuz fakat kendi adayımız yok gibi serzenişlerde bulunuyoruz ki ben de bulunuyorum ve bu konuda da yüreğim yanıyor diyebilirim. Fakat aynanın diğer tarafından baktık mı efendim? Ee, şu sorun da var yalnız. Ben Kayseriliyim, Uzun Yaylalıyım. Acaba bugüne kadar bu adaylarımızın kaçı e, Hunat Camisi'ndeki ihtiyarlarla istişare kurdu? Kristal kahvesine gidip kaç tanesi okey oynadı? Veyahut da bu bölgelerde değişiyorlardı muhakkak. Yani halkla iç içe olabildik mi? Bizim en büyük temel sorunumuz bu. Sonra da diyoruz ki Çerkezler bize oy vermedi. Vermez. Yani Çerkez diye Hilal arkadaşımızın da dediği gibi vermez yani. Genel konjektörümüz de belli, davranış stilimiz de belli. Bu anlamda Yalçın abi, sualim size geliyor. Bu anlamda bir olumsuzluk hissederseniz adaylığınızı resmiyete kavuşturdunuz mu? Ee, duktan sonra ya olumsuz bir sonuç olduktan sonra ya bu Çerkezler de e, gene bir aynının sonucunu üretti diye topluma kızar mısınız? Veyahut da ya ben demek ki şurada hata yaptım, şurada şunu yaptım, demek ki şunu düzeltmem gerekiyor diye kendinize soru sorar mısınız? Teşekkür ederim.
Valla sanki özellikle ben organize etmişim gibi yapacak gene beni sevmeyip sağda solda tetikçi aday diyenler. Bu sorular için içtenlikle teşekkür ederim. Çünkü yapmak istediğimi hızlandırıyor bu sorular. Levent kardeşimden başlayayım. Beyefendi de sordu. Hepsi birbiriyle bağlantılı. Levent, hepsi birbiriyle bağlantılı. Benim yapmak istediğim şey o kadar açık ve net ki. Yan yana görüneyim, yan yana görünün, yan yana görünün. İnsanların, partilerin ayaklarına gitmekten vazgeçin, onlar sizin ayağınıza gelsin. Şimdi bugüne kadar yaptığımız şey neydi? O faaliyetlerin içinde bulunan arkadaşınız olduğum için biliyorum. İşte X partisiyle istişare etmek, Y partisine gitmek, onlara mektup göndermek, randevu istemek, sürekli bir edilgen ve o tarafı büyüten hal. Halbuki biz bir halkız ya. Biz bir halkız. Yani bunu artık bir fark edelim. Biz bir aksesuar değiliz ya. Bizim bir kimliğimiz var. Bu kimlik öyle basit bir kimlik değil. Şimdi Leventciğim, halka inme meselesi var ya. O konu çok ilginç. Bakın siyasetin yapılış tarzını bile değiştiririm ben. Değiştireceğim. Toplumlar, geniş kitleler her zaman organize olmuş güçler tarafından yönlendirilirler. Doğru mu? Yani siz biliyor musunuz ki herhangi bir toplum bir liderlik yapısı olmadan organize olan bir üst kurum ki bu halk tarafından oluşturulursa demokratik olur, oluşmadan bir şey başarabilsin. Organize olmuş, sistemini kurmuş topluluklar, küçük gruplar yığınları yönetir arkadaşlar. Şimdi siyaset deyince Türkiye'de ve dünyanın pek çok yerinde akla da şu geliyor. Yalakalık yapan, he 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 diye herkese sırıtan bir takım adamlar. Böyle bir şey yok ki. Ben çocukluğumdan beri bu toplumun içindeyim. Keref Haten'in oğluyum ben. Keref Haten'in oğluyum. Doğduğum köy belli, yaptıklarım belli. Özellikle Filiz kardeşime özgeçmişimi verdim. Gerçekten bunlar çok önemli şeyler. Ben her zaman büyüklerime saygı gösterdim. Ben her zaman küçüklerime de saygı gösterdim. Ama oy alacağım diye bir takım böyle bana yakışmayan, bana uymayan şeyleri yapmayı da düşünmüyorum. Beni büyükler çağırır giderim. Nitekim çağırıyorlar ve gidiyorum. Saim abi beni çağırdığı her yere giderim. Veya diğer büyüklerimizin çağırdığı her yere giderim, kendimi ifade ederim. Öğlen de çağırdılar beni bazı büyüklerim. Onlara da gittim. Camiye gidene de giderim. Ateist olana da giderim. C H P'li olana da, M H P'li olana da giderim. H D P'li olana da giderim. Beni dinlemek istiyorsa ben de onu dinlemek isterim. Şimdi bu siyaset tarzını zaten bırakmak lazım. Halka inmek, halkın insanı olmak durumuyla söz, e, anlaşılabilir. Yani ben hiç halkın içinde olmamışsam halka inmek diye bir şeyim, sorunum olabilir Levent. Ben halka inmemişsem, hiç halkı kendimi büyüklemişsem, hep dışarıda tutmuşsam, yirmi yıl zengin olmak için uğraşmışsam, yirmi yıl sonra ulan ben şey çok iyi bir fırsat var, hemen gideyim bir aday olayım, bir parti de benim bu yükselişimi görür, Yalçın Bey gel der, hayatımın geri kalanını böyle sürdürürüm diyen bir tip olsaydım halka inmek söz konusu olur. Halk benim ya, ben halkın içindeyim zaten. Ve o insanlara saygı duyduğumu, o insanlara sevgi duyduğumu da herkes biliyor. Ama eksiklerimi bana önerirseniz yaparım. Seçilemedim. Bakın ben seçilmek için girmiyorum, biliyor musunuz? Biz seçilemesek bile bu dönem yan yana durursak, bir ortak irade gösterirsek, kimliklerimizi, siyasi kimliklerimizi koruyarak bir takım insanlarımızın arkasında, yanında ona destek olursak, bu seçimler bizim için milattır. Gelecek seçimlerde kimsenin ayağına gitmeyeceğiz. Onlar bize gelecek. Ben niye küseyim? Yani öyle bir şey olamaz ki. Ben küsmüş olsaydım emin olun çoktan küserdim Levent. iki bin on bir yılında dönen dümenler yüzünden aday olma, son gün aday oldum dediğim ortamda yaşadıklarımı başkası yaşasaydı çoktan bu toplumdan uzaklaşırdı. Ama öyle bir şey söz konusu olmaz. Ben halkımı tanıyorum. Onlar da beni tanıyor. Benim eksilerim var. Onlar da diyor ki bunun eksileri var. Ben bunları telafi etmek için uğraşıyorum yirmi senedir. Ama ben halkımı eleştiren bir insanım. Halkımı çok net eleştiriyorum. Halkımın güzel taraflarını da her zaman gururla söylüyorum. Yanlışlarını da eleştiriyorum. Dolayısıyla halkın içindeyim. Beyefendinin söylediği konu da bununla alakalı. Benim yapmak istediğim şu. Hızlı bir şekilde istişare toplantıları yapalım. Pazartesi günü bir toplantı daha var. Günsel ablaya dedim ki, Günsel abla, yedisindeki toplantının önemini siz anlamadınız herhalde. Lütfen gelin ama gelemiyorsanız çok büyük bir zarar verirsiniz kendi partinize, adaylarınıza ve bu topluma. Ama bunu azaltmak istiyorsanız dokuzundaki İstanbul toplantısına gelin. Kimse size mektupla gelin demeyecek. Bunu artık anlayın. Bu toplumun iradesi var. Diyorlar ki duymak istiyoruz Ç D P ne diyor. Doğru mu? Ben duymak istiyorum şahsen. Öğrenmek istiyorum. Şimdi bu istişareleri sıklaştırmalıyız. dokuzunda lütfen İstanbul'a gelebilen herkes gelsin. Lütfen gelsin. dokuz Mart Pazartesi saat yirmide İstanbul Kafkas Kültür Derneği Bağlarbaşı'ndaki binasında gene bu konuşmaları yapacağız. Oraya Ç D P de gelecek. Söz verdi Günsel abla. Gelecekler. Gelmezlerse ne olur? Ben gerekli lojistik desteği görmeden, insan kaynağı desteği görmeden Erdoğan'ın söylediği, arkamda birileri durmadan tek başıma çıkarım arkadaşlar. O kadar param var. Açık söylüyorum. Kendimi parlatmak istesem o parayı yatırırım. Hiç propaganda falan da yapmam. Kaç oy alırsam alayım. Utansın başkaları derim. Çıkarım oraya. Alırım beş yüz oy, bin oy.
Ç D P zaten eğer bu diyalog şanslarını kullanamazsa arkada iki kişi sürekli birileriyle sataşma durumunda. Bunu üzerine söylediğim için buradan söylüyorum. Pazartesi de söyleyeceğim. Çok sert ve kötü bir dil kullanıyorlar. Biz diyalog kurdurmaya çalıştıkça onlar Vacit'e saldırıyor, öbürüne saldırıyor, KAFFED'e laf atıyor. Ya kardeşim KAFFED'e en çok ben eleştirdim ya. İşte başkanları burada. İşte rakibim orada oturuyor. Elini sıktım, o da benim elimi sıktı. Sonradan ona küstüm mü? Kızdım mı? Ve Vacit'le birlikte KAFFED dönüşüme başladı. Yaşar kardeşimle, köylüm Yaşar'la da bu ciddi bir noktaya geldi arkadaşlar. Bundan sakın dönmeyin. Bizim ideolojimiz kutsal değil. Bizim dünya görüşümüz, Çerkez meselesine bakışımız tek doğru değil. Biz her şeyden arınmış, her şeyi bilenler değiliz. Bir sürü küçük kurum, kuruluş, formal, informal ortaya çıkan gruplarla bu diyaloğu devam ettirin Yaşar. Sizden istirham ediyorum. Senden de iki üç yaş büyüğüm, kardeşinim. Sakın dönme kardeşim. Bu diyaloğa devam et. Sakın Adigece konuşmaktan vazgeçme. Ve biz istişareleri sıklaştırır isek yedi Haziran sonrasında ben veya bizim halkımızın seçtiği üç beş kişi on bin tane oy alırsa ki yetmiş seksen bin, yüz bin oyla seçilebiliyorsunuz. Ben seçilebilir diyorum. Bizim halkımızın nüfusu var diyorum. Ama on bin oy alırsak bile bir arada görünürsek, dik durursak, doğru konuşursak, insanlara, diğer gruplara, bir takım kimliklere ağzımızdan köpükler saçmadan, onların sürekli yerin dibine batırmadan örnek olabilir isek, gelecek dönem Çerkezler için Türkiye'de hızlı tasfiyeye giden yolun durması demektir. Biz şu anda A K P hükümeti Kemalist bin dokuz yüz yirmilerin C H P'sinin başlattığı tasfiye hareketinin sinsi bir şekilde bitirilmesi noktasındayız. Bunu bakın açık söylüyorum, A K P'ler hiç kızmasın. Hiç Kemalist arkadaşlar da kızmasın. O kadar hazırlıklıyım ki, o kadar çok belge ve kitap var ki bizi nasıl tasfiye ettiklerine dair. Onunla ilgili size sabahtan akşama kadar konuşabilirim. Bu çok sinsi bir plan. Bizi bitirme noktasına getirdiler ve A K P, ama bir türlü A K P demeye de yüreğim varmıyor. Recep Tayyip Erdoğan'ın bizimle bir sorunu var ve çevresindeki bütün Çerkes kimliği taşıyan, ideolojik olarak bize uymasa da insan olarak güvendiğimiz abilerimizi, ablalarımızı tasfiye etti. Bizi yok etmeyi kafasına koymuş. Biz hala o partilerden adaylardan adaylar geliyor, oy istiyor bizden. Arkadaşlar tek parti, tek adama ben karşıyım. Ben yapsam bile karşıyım. Böyle bir saçmalık olur mu ya? Eğer biz bunu beceremezsek yan yana durmayı, emin olun tasfiye tamamlanır. Biz o zaman otistikler gibi davranmaya devam ediyoruz. Neden? Ne yapıyor otistikler? Kendilerine bir dünya kuruyorlar.
İki tane otistik grup var Türkiye'de. Bakın bunu sakın yanlış anlamayın. Kamera kayıtlarıysa net olarak sonra saptırılmasın. Otistik düşünce tarzı var Türkiye'de çok net bildiğim. Bir tanesi Cumhuriyet Halk Partisi'nde, bir tanesi Çerkezler'de. Bu otistik düşünce tarzı şudur. Cumhuriyet Halk Partisi hala Türkiye'yi ve dünyayı bin dokuz yüz yirmide zannediyor. İnanmışlar buna. Ve bir türlü değişmeye yanaşmıyorlar ya. Bir türlü dünyanın iki bin on beşe geldiğini, yirmi birinci yüzyıl olduğunu, sanal dünya olduğunu, her şeyin tepe taklak değiştiğini fark edemiyorlar. Hala tek dil, tek millet, hala etnik temelli talepleri olan, kimlik talebi olan Çerkezi, Kürdü, Lazı, bir dakika kardeşim biz hepimiz kardeşiz. Ulan kardeşiz de hep senin dediğin oluyor ya. Böyle kardeşlik mi olur? Hep senin de, de, dilini okuyorum ben. Ben kendi dilimi niye okuyamayayım? Bakın ben bunları meclise söyleyecek cesaret ve birikimdeyim. Açıkça söylüyorum. Propaganda da yapmak zorundayım size de. İkinci otistik tavır, ikinci otistik tavır ve dünya görüşü Çerkezler'de var. Çerkezler hala kendilerini on dokuzuncu yüzyılın, on sekizinci yüzyılın dürüst, mert, göğüs göğüse savaşlar yapan şövalyeleri zannediyorlar. Geçmiş olsun. Böyle bir tarih yok artık. yirmi birinci yüzyılda bunlar geçmiyor. Ayıp kavramı, yemuk, haynarkas bunlar bitmiş. Biz bunları bırakalım demiyorum. Ama Çerkez kimliğini aksesuara indirgemiş bir ideolojinin peşinden artık koşmayalım. Çerkez kimliği aksesuar değildir. Ve biz hala otur kalk Çerkezliğini Çerkezlik zannediyoruz. Biz hala on dokuzuncu yüzyıl yorumlarıyla Şabze ve Kase konuşuyoruz. Bu işleri son derece iyi bilen abilerimiz var. Onlar biraz fazla konuşuyor diye onları konuşturmuyoruz ya. Dünya kurmuşuz, bir otistik dünya. Yalan ve doğru olmayan bir dünya kurmuşuz. Biz bunun içinde debelenip duruyoruz. Kendimize gelmek zorundayız. Çok teşekkür ederim. Eksik kaldı mı?
Son olarak Mehmet Bey'e, daha sonra birer son söz için birer cümlelik e, söz hakkı daha vereceğim konuklara.
Şimdi genç arkadaşımın e, sorusuna cevap vereyim. Şimdi o tanımlama bir defasında yıllardır e, ana medyanın algı olarak yarattığı bir tanımlama. Şu anda Türkiye Cumhuriyeti Devleti APO ile adada konuşuyor. Bir pis savaş yaşanmıştır. otuz bin Kürtlerden ölmüştür, on bin bu taraftan ölmüştür. Sonuçta bu savaşın sona erdirilmesi gerekiyordu. Dolayısıyla bu görüşmelerin, barış görüşmelerin H D P alıcısıdır. Yani Kandil'le e, İmralı arasında. Dolayısıyla yani biz barıştan yanayız. Biz savaş istemiyoruz. Yani her halükarda bu savaşın sona ermesi gerekiyordu. Bunun da yolu bu yani.
Evet, çok teşekkürler. Ee,